Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıdayız. Az önce kandilimiz mübarek olsun diyerek para dilendik. Dilenci gibi. Ya da çiğ köfteciye gidip çiğ köfte dilendik. Dürümcüye gidip dürüm dilendik. Onu da çekmek istemiyordum. İşte bir şey vermediler. Tek anlatacağım bu.
Görüyor musun Keko?
Ha, keko keko çok keko ya. Çok keko. Ha, bak şu keko ya. Çok keko.
Ya neredeler ya? Saate gitmek
Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. Hastaydım. Sonra nasıl video atsam diye düşündüm. Şimdi dışarı çıktım, video atmayı düşündüm. Bir de dün ben bir tane video çektim, atamadım.
Serkan ne yapıyorsun Serkan? Sen burada mı oturuyorsun?
İyi. Yok, arka sokak.
Ha.
Şey, arkadaşımın annesi. Mert var ya, onun annesi.
Kimi?
Mert diye bir arkadaşımın onun annesi.
Ha, ben sanki o sınıfı senden daha iyi tanıyorum ha.
Dörtçe.
Evet. Ben bir zamanlar bir şeyde ikiye giderken
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar işte bugün öyle bir video çekeceğim. Ama işte dilenmeyeceğiz. Nasıl bir video çekeceğimi bilmiyorum. Videoyu durdurup düşünsem mi onu da bilmiyorum. Ne videosu çekelim?
Kaç abonesiniz siz?
16.
Benim bir arkadaşım var. İlk günden Bunları biliyor musun?
Kanka bunun 3000 gün 7 milyon abonesi var.
Arkadaşlar parkur çekebiliriz ama yanımda telefon var.
7 milyon abonesi var.
He.
Arkadaşlar bu arada 20 abone olunca sokağımın adını söyleyeceğim ama sadece sokağımın adını. Okulumun adını biliyorsunuz.
Ciddi Sefa Akın'da Belemine de Sefa Akın da güzel. Allah koca motor yapıyorlar, hatırladın mı?
Ya ya. Aa onu biliyorum, koca motor falan yapıyor.
Hatırladım.
Suriyeli, aa bunlar Suriyeli demişler ama.
Abi bak bak bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şaşırdım lan Suriyeli sokakta.
Motherfucker Arkadaşlar okula telefon götürüyorum. Okul çıkışında sadece bir kere video çektim.
Hiç güzel ses ya.
Gerçek Minecraft indirdim. En son sahte Minecraft'ta hani o parkur videosu var ya. Craftsman diye bir oyunda çekiyordum. Şimdi de gerçek Minecraft indirdim parasız. Ama bir onda sürüm işte.
Ne yapıyorsun lan?
Orada parkur yapıyorum. Ay parkur diyorum.
Hadi
Orada çok güzel bir haritam var. İlk madene girişimde 5 tane elmas buldum. Bu arada bu mahalle bu kadar sakin değildi eskiden. Bu bizim mahallemiz değil zaten. Her zaman bir çocuğun sesi vardı. Her zaman. Hep torpil patlatılıyordu. Herhalde büyükler de izliyorsa bence büyüklerin de çocukları öyle. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Ya da bitireceğim az sonra. Çünkü şarjım azaldı. Arkadaşlar ben de bu mahalleyi anlatayım biraz.
Her zaman arkadaşım.
Neyse arkadaşlar. Piçin teki zaten. Arkadaşlar görüşürüz.
Bir gözü çok var.
Şaka yaptım. 3 dakika oldu.
Sen seni teyze sana sever mi?
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta benim kulübüme katılmak isteyenler bence sahte kulübün adı.
Ama o sana hayır demeden evet dedi. O seni seviyor.
Ben de bir tane hesap açacağım. Ay açtım. 400 kupa şu anda.
Onu sever misin?
Orada da biraz gelişip vereceğim birisini.
O da evet dedi.
En fazla 4500 kupa yapıp veririm ya da 6000 kupa yapıp veririm arkadaşlar.
Büyük teyze.
Görüşürüz.